Aile dizisi on üçüncü bölümüyle sezonu kapattı ve tatile girdi. Emel Göksu, Kıvanç Tatlıtuğ, Serenay Sarıkaya, Yusra Geyik, Canan Ergüder gibi oyuncular sezon finali yemeğinde buluştu. Yemekten sonra meşale yakarak kutlama yapan Kıvanç Tatlıtuğ için çarpıcı iddia ortaya atıldı. yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı ilan edilmesi sonrası kutlamalar yapıldı. Başrolde Aslan Soykan karakterine hayat veren Kıvanç Tatlıtuğ'un yirmi sekiz Mayıs'ta yapılan Cumhurbaşkanı seçiminden sonra sette meşale yakarak kutlama yaptığı iddia edildi. Sosyal medyada Tatlıtuğ'a AK Parti yakıştırılması yapıldı. Ünlü oyuncu konuya ilişkin sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Tatlıtuğ iddiaları reddetti. Tatlıtuğ yirmi yedi Mayıs Cumartesi günü Aile dizisi on üçüncü bölüm sezon finali kutlaması için yakıldı o meşaleler. Yeni sezonda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın ifadelerini kullandı. Aslan Soykan karakteri ikinci sezonda da devam edecek ve diziye yeni ünlü oyuncuların katılması bekleniyor.